Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuzun olduğu üzere bu yıl özellikle çok sayıda vatandaşımız araçlarıyla Türkiye'ye gitti geldi. Bu kadar çok sayıda vatandaşın araç tercih etmesinin, yani sıla yoluna arabayla çıkmalarının nedeni artan uçak bileti fiyatları. Özellikle bizim milli ana vatanımızın en önemli şirketlerinden bir tanesi olan Türk Hava Yolları'nın biletlerdeki fiyatları adeta çıldırtması ve ardından da yurt dışında yaşayan insanların psikolojisini bozması, bu fiyatlarla vatandaşa adeta gelip benim uçağıma binme demesi vatandaşı yollara döktü. Şimdi Türk Hava Yolları biliyorsunuz koronavirüs döneminde çıkıp işte korona nedeniyle şu kadar zarar ettik, şunu yaptık, bunu yaptık, işçi çıkardık deyip bir sürü insanın da işine gücüne son verdiler. Şimdi yeni bir açıklama var Türk Hava Yolları'ndan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı nasıl ilgilendiriyor? Bakın, Türk Hava Yolları'ndan bir açıklama var. Diyor ki bu yılın ilk 6 ayında 11 milyar 375 milyon lira, 11 milyar TL kar ettik diyor. Ve çalışanlarımıza 20 bin TL net arkadaşlar ikramiye vereceğiz diye açıklama yaptılar. 20 bin TL. Güzel. Bana göre az. 50 bin verin. 50 bin almaları hakkıdır. Hatta 100 bin verin. Yani 20 bin bana göre az. Peki milli değil mi? Milli diyoruz. Ana vatanımızın bayrak taşıyıcısı diyoruz değil mi? Arkadaş, özellikle yurt dışında yaşayan insanların bu bilet çilesini ne zaman bitireceksiniz çok merak ediyorum. 4 kişilik bir aile Almanya'dan Türkiye'ye gidip geliyorum dese en az 3000 euro para ödeyecek. Sen 11 milyar kar etmişsin de bunun bana ne faydası var kardeşim? Bana derken şunun için söylüyorum. Ben de bu ülkenin bir evladıyım. Yurt dışında yaşayan insanlarımız da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birer evlatları, vatandaşları. Sen millisin, vatandaşın vergisiyle bu şirketi ayakta tutuyorsun. Yalansa yalan değil kardeşim. Bu bilet fiyatları ne olacak ya? Ne olacak kardeşim bu bilet fiyatları ya? Ya 4 kişiye 3000 euro para istemek ne demek ya?
Bakın Amerika biletleri. Ya bu fiyatlar nedir ya? 3 kişilik, bak 3 kişinin bilet fiyatı gidiş dönüş şu anda 130 bin lira. 130 bin lira. Business falan değil, first class falan değil, ekonomi bitti. Şu kadar koltuk mesafesi, 12-13 saat uçuyorsun en az. Kardeşim bu iş öyle reklam yapmakla olmuyor. Dünyanın en çok noktasına, lokasyonuna uçak, işte bizim uçaklarımız gidiyor, işte gurur duyuyoruz falan. Bu işler reklam. Bununla olmuyor. Böyle bir şey olamaz. Bu fiyatlar nedir kardeşim? İşte şimdi şunu söylüyorlar. İşte enerji fiyatları arttı, o fiyatlar arttı, bu fiyatlar arttı. Ya 11 milyar, 11 milyar kar ettiğini açıklıyorsun. En çok parayı da yurt dışında yaşayan insanlardan kazandın. Bilet fiyatları niye hala yükselmeye devam ediyor? Neden? Kardeşim bu Türk Hava Yolları hiç kimsenin babasının malı değil. Bu milletin malı, milletin parası. Sizin vatandaşa bu kadar yüksek miktarda pahalıya bilet satmak gibi bir hakkınız yok kardeşim. Madem öyle, arttırın filo sayısını, arttırın uçak sayınızı, insanlar ucuza binsin kardeşim. İşte maliyetler yükseldi. Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp demiyor mu fırsatçılar var? Yoksa Türk Hava Yolları da mı en büyük fırsatçılardan bir tanesi? Euro yükseliyor, dolar yükseliyor, siz de arttırıyorsunuz. Hani sizin milli duruşunuz? Hani Cumhurbaşkanı diyor ya, dolar bozdurun, euro bozdurun diye. E siz niye kardeşim vatandaşın sırtına euro üzerinden, dolar üzerinden biniyorsunuz? Niye biletleri ucuzlatmıyorsunuz kardeşim? Bu milletin, özellikle yurt dışında yaşayan insanların çektiği çile nedir ya? Millet internette nasıl 3 kuruşa daha ucuza işte Avrupa'ya giderim, Amerika'ya giderim, Avustralya'ya giderim, işte Afrika ülkelerine giderim diye bilet arıyor kardeşim. Milleti çıldırtmışsınız. Başka havayolu, yabancı havayolları uçuyor da siz niye uçamıyorsunuz kardeşim? Örneğin Amerika'ya gideceksin. Finlandiya üzerinden giderseniz 3'te 1 oranında daha ucuza gidiyorsun. Sen niye götürmüyorsun kardeşim vatandaşını? Niye götürmüyorsun? Kusura bakmayın değerli izleyicilerimiz, bu konuda çok doluyum ben ya. Bu nedir ya? Ya bir tane bilet arkadaş 30-40 bin lira olur mu ya? Ya ne yapıyorsunuz kardeşim siz? Vurgunculuk mudur değil midir bu? Çok merak ediyorum. Kâr açıklıyorsun bile çıkmışsın. Ya milletin sırtından kazandığın para bu kardeşim senin. Millet bu ya. Kendi milletin ya.
En azından bak bazı ülkelerde hava yolları şunu yapıyor. Kendi vatandaşına %50 indirim yapıyor. Yabancıdan alıyor. Al sen de yabancıdan. İlla ben para kazanacağım diyorsan ya sizin göreviniz önce millete sağlıklı bir şekilde ulaşımını sağlamak. Bu nedir ya? Lütfen değerli izleyicilerimiz siz de görüşlerinizi videonun altındaki yorum bölümünde yazarak iletin bize. Biz mi yanlış düşünüyoruz bir bakalım ya. Kıymetli izleyicilerim şimdi geldik güzel bir habere. Özellikle hanımefendilerin beni sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde izlemesini rica ediyorum. Çünkü çocuğu olan özellikle hanımefendilerin Türkiye'de emekli olmaları ile ilgili çok büyük bir gelişme var. 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Sakın bu fırsatı kaçırmayın. Nasıl emekli olacaksınız? Nasıl emekli maaşı alacaksınız? Hanımlar ve beyler ikisi için de şimdi anlatıyorum. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve ben Türkiye'den emekli olmak istiyorum, emekli maaşı almak istiyorum diyorsanız şimdi anlatacaklarımı can kulağıyla lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Özellikle hanımlar, çocuğu olan hanımefendiler, anneler, bu fırsattan özellikle siz istifade edin istiyorum. Beyler de istifade edecek ama önce hanımlar diyorum. Niye? Çünkü bakın, niye hanımlar daha çok emekli maaşını hak ediyor biliyor musunuz? Bizim toplumumuzda hanımlar hep geri planda bırakıldı. Eşleri tarafından, çevre tarafından, toplum tarafından hanımlar ömürlerini eşlerine verirler, çoluk çocuğuna verirler. Geriye dönüp baktıklarında ise elde avuçta hiçbir şey yok, ömür geçmiştir. Bir emekli maaşı bile yoktur. İşte o nedenle Türkiye'de özellikle ben hanımların emekli maaşı almasını istiyorum. Peki Türkiye'de emekli maaşı almak için ne yapmak gerekiyor? Yol, yöntem nedir? Hemen anlatıyorum. Yurt dışında yaşıyorsanız, pembe kartlılar, mavi kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar, yurt dışında yaşıyorsanız şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz bu telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp hattı bu. Ve şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli olan arkadaşlarımız size hemen cevap verecekler. Evet, emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz.
Bildiğiniz üzere ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'daydım. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey dedim, ya yurt dışında yaşayan vatandaşımız Türkiye'de emekli olmak istiyor ama devlete çok para ödeyeceğini söylüyor. Bu doğru mu? Hayır dedi. Herkesin durumu farklı. Çocuğu olan hanımlar çok kolay emekli oluyor. Türkiye'de geçmişte sigortası olsun ya da olmasın, yurt dışında yaşıyorsa vatandaşın emekli olma hakkı var. Yaşamış olduğu ülkede geçmişte ister çalışsın çalışmasın ya da emekli olsun isterse yaşamış olduğu ülkede. Sorun yok. 3000 euro devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10.000'de, 20.000'de, 30.000 euro ödeyerek de emekli olan var. Herkesin durumu farklı. Vatandaş kendi durumunu bilmiyor. Ve emeklilik defterini kapatmış. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Şimdi emeklilik defterini yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için açıyoruz. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayacaksınız. Sadece değerli izleyicilerimiz 120 euroya siz emeklilik danışmanlığınızı alacaksınız. Tüm emeklilik işlemleriniz yapılacak. Sizin adınıza Özgür Bey Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi dolduracak, formlarınızı dolduracak ve gidecek, müracaatınızı da yapacak. Bunun için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize artık gerek yok. Bakın sosyal medyada görüyorum ve duyuyorum. 3-4 bin euro vatandaşımızdan danışmanlık adı altında para alanlar var sırf bu iş için. O dönem bitti. Sadece 120 euroya siz emekliliğinizle ilgili, geleceğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Hanımlara ayrıca bir indirim yaptık. Bakın, hanımlar eğer eşleriyle beraber, kocalarıyla beraber danışmanlık alırsa %50 indirim hakları var. Yani normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor. Hanımlar eşiyle beraber alırsa iki kişi sadece 180 euro ödeyecek. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desem 1500-2000 euro para harcarım. Olduğun ülkeden, hangi ülkede yaşadığının bir önemi yok. Şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz bu telefon numarasını cep telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan, WhatsApp hattı bu. Görevli arkadaşlarımıza şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum.
Arkadaşlarımız hemen size bir hesap numarası atacaklar. 120 euroyu ödedikten sonra size bir randevu tarihi verecekler. Randevu günü ve tarihinde Özgür Bey'le cep telefonunuzdan WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde canlı olarak konuşacaksınız. Size Özgür Bey sorular soracak. Sizin istediğiniz ne kadar soru varsa emeklilikle ilgili hepsini soracaksınız. Özgür Bey bütün sorularınızı cevaplayacak eksiksiz bir şekilde. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Sizin için SGK'ya bütün dilekçeleri verecek, formları dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Emeklilik o kadar hassas bir durum ki yanlış bir form doldurursanız, yanlış bir dilekçe verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız emekli maaşı da yarıya düşüyor. Buradaki amaç şu. Hayatta bir sefer olan emeklilik gibi önemli bir konuda uzmandan destek alacağız. Evet, devlete en az parayı ödeyerek en yüksek maaş nasıl alınır? Bunun formülü Özgür Bey'de. Özgür Bey tüm işlemlerinizi yapacak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Allah aşkına şunu dikkat edin söyleyeceğime şimdi bakın. Her ay bankaya 5-6 bin TL paranız yatsa az mı kötü mü? Her izne gittiğimizde bankadan bu parayı çeksek, çoluk çocuğumuzla beraber alsak bu parayı, yesek, içsek, eğlensek, çoluk çocuğumuzun bir ihtiyacını karşılasak, kendi ihtiyacımızı karşılasak kötü mü olur arkadaşlar? Birileri beğenmiyor 5-6 bin TL'yi ayda. Allah aşkına Almanya'da emekli maaşı yüksek mi? Sadece emekli maaşıyla geçinebiliyor musun? Şimdi Türkiye'den emekli olacaksın. Her ay bankaya paran yatacak. Türkiye'ye gittiğin zaman bedavaya doktordan, sağlıktan yararlanma imkanına kavuşacaksın. Daha ne olsun? Şimdi ölüm hepimize. Yarın öbürsü gün birimize Allah korusun bir şey olduğunda bu maaş çoluk çocuğumuza, eşimize kalacak. Daha ne olsun? Şimdi karı koca emekli olursa diyelim ki 6.000 TL bir kişi emekli maaşı alıyor. Topladığımız zaman 12.000 TL yapıyor. Her ay banka hesabımıza 12.000 TL para yatsa, 12.000 lira para yatsa kötü mü? Üstelik öyle büyük bir fırsat ki bu. Sadece 120 euro verip emekliliğe kavuşuyorsun. Danışmanlık ücreti 120 euro. Başkaları gibi 3-4 bin euro falan değil. Bu da bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Şimdi yapacağınız şeyi anlatıyorum. Ekranın altındaki WhatsApp hattından emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Bu kadar basit. Yazamıyorsanız sesli mesaj gönderin. Bu kadar. Bunu da yapamıyorsanız WhatsApp'tan arayın.
Daha ne olsun? Evet. Değerli izleyicilerimiz, bu büyük fırsatı kaçırmayın. Artık düşünme zamanı falan değil. Neyi düşüneceksin? Alt tarafı 120 euroya emeklilik yoluna çıkacaksın. Bu kadar basit. Gençler, hem kendiniz için, eşiniz için ve özellikle anneniz, babanız için bu fırsatı kaçırmayın. Anne babalara da şunu söylüyorum. Çoluk çocuğunuz için de onların geleceği için de mutlaka emeklilik planlamanızı yaptırın. Bu fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Bak şunu da söyleyeyim. İlk defa açıklıyorum bunu. Şimdi Türkiye'de önümüzdeki günlerde EYT yasası çıkacak. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası. Büyük bir yığılma olacak. Büyük bir talep olacak. Benden size söylemesi, bu yasa çıkmadan hareket edin, işlemlerinizi başlatın. Bu yasa çıktıktan sonra inanın bana sıra bulamayacaksınız. Milyonlarca insan müracaat edecek. Bu fırsat onun için 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Hemen şimdi düşünme vakti değil, harekete geçme vakti. Şimdi ekranın altındaki telefon numarasıyla WhatsApp üzerinden hemen yazışıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Ayağınıza kadar getirdik. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle bir arada güzel bir ömrünüz, güzel bir geleceğiniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.